Evet dostlar, e, burada bir arkadaşımız var. Arkadaşlar bu canlıyla her yerde karşılaşabilirsiniz. E, bu arkadaş genelde biraz daha böyle hani, e, karanlık yerler, e, nemli yerler, e, nemi seven bir arkadaşımız. Şimdi gelelim, e, ben bu arkadaşla nasıl karşılaştım? Dostlar, e, ben bu arkadaşla bizim evin kömürlüğünde karşılaştım. E, tam böyle, e, sobaların altındaydı. E, bir tane elektrikli soba var. Onu kaldırdım. Direkt o çıktı altından zaten. E, fark etmesem, biraz daha yakın temas kursam, e, fark edilmeden, e, beni ısırmış veya sokmuş olacaktı. Dostlar genel olarak zararsız bir canlı. Yani siz bu hayvana dokunmazsanız, e, siz bu hayvanı ellemezseniz bu hayvan size kesinlikle zarar vermez. Arkadaşlar dediğim gibi yani, e, öldürücü bir zehri yok zaten. E, arı zehrinin, yani bir arı sizi soktuğunda olacak etkinin belki bir tık daha üstü olur. Yani biraz daha fazla şişebilir veya, e, farklı bir etkisi olabilir. E, çok yaşlı veya çocuk değilseniz veya, e, bu canlının ısırığına herhangi bir alerjiniz yoksa, e, bu canlının size ısırığı herhangi bir zarar vermeyecektir. Yani, e, böyle bunun ısırığıyla ölmezsiniz yani. Ama tekrar dipnot geçeyim. Çocuk değilseniz, yaşlı değilseniz ve bu canlının, e, ısırığına, zehrine alerjiniz yok ise herhangi bir zarar gelmeyecektir bu canlıdan size, soksa bile. E, bir süre bizimle vakit geçirecek. E, o süre zarfında da, e, mükemmel bir şekilde rahat etmesini ve, e, rahat bir şekilde yaşamasını istiyorum. E, bu arkadaşa yaşam alanı yapacağız dostlar. Bir süre bizimle kalacak dediğim gibi. Bu hayvanı besleyen, e, hobiciler çok var. Avrupa'da da var, Türkiye'de de var. Biz de genel olarak, e, bu hayvan nasıl yaşar, e, yaşam alanı nasıl olması gerekir, e, yaşam standartlarını nasıl sağlarız? Bununla ilgili ufak bir video çekeceğiz. Dostlar, e, şöyle bir saklama kabına yapacağız yerini. Hava delikleri falan var zaten bunun. Hazır bir kap bu böyle. Bende böyle kaplar çok var. Eskiden çok canlı beslediğimiz için böyle kapları hiç atmadım. Koydum kömürlüğe, kaldılar böyle.
Dostlar, bu hayvanlar nemi çok sever. Yani bu delikleri e, çok var ama bu delikleri çok daha az yapabilirsiniz siz. Şöyle bir saklama kabı yaşam alanı için yeterli olacaktır. Buna teraryum da yapabilirsiniz. E, bu canlı öyle çok e, gezen, kendini gösteren bir e, tür değil. Genelde e, karanlık bir yere girer, ıslak nemli bir yere girer. Tüm günü yani orada geçirir. E, gece çıkar, yemini yer, avlanır. Sonra tekrar e, nemli olan bölgeye gider. Karanlık bölgeye, mağaraya, yani sıkışabileceği bir yere. Oraya girer. Orada yine döngü devam eder bu şekilde. Şimdi dostlar, bu canlı için şöyle bir saklama kabı. Ee, şöyle yine ufak bir buçuk karışa bir karış yükseklikte bir karış ortalama. Şöyle bir e, saklama kabı. Zemini bunda da her canlıda olduğu gibi, yani her egzotik canlıda, her doğa canlısında olduğu gibi e, zemini Hindistan cevizi torfu kullanacağız. E, Genta'nın var veya farklı markalar olabilir ama ben Genta'nın kullanıyorum genelde. Hindistan cevizi torfu. Almıştım da zaten önceden. Şöyle torfumuzu koyalım babalar. Şöyle torfumuzu koyduk. Şimdi dostlar, zemini şöyle bir torf yaptık. Şöyle bir e, kaya. Yani bunu şu şekilde de koyabilirsiniz. Bu canlı gelip bunun altına yuva yapacaktır yani. Şöyle bir kaya koyduk dostlar. Bir de şunları koyalım dümenden. Şöyle. Aynen. Şurayı da şöyle mağara gibi yapalım. Şuraya da biraz toprak atalım. Dostlar, şuraya bir kaya koydum. Şuralardan da altına küçük iki tane kaya koydum. Küçük taş koydum. Ee, şuraya bir e, mağara hissi vermek istedim. Çünkü bu hayvan direkt e, dediğim gibi yani mağarasına girecek. Burada takılacak. Yemek e, yiyeceği zaman dışarı çıkacak. Yani akşamları biraz daha dışarı çıkacak. E, ben zaten buradan onu e, ya taşı kaldırıp direkt önüne yemi atarım. Ya e, burada gördüğüm zaman akşam böyle geldiğimde buraya önüne yem atarım. Öyle beslerim.
Genel olarak şöyle çok basit bir e, yaşam alanı bu canlının mükemmel işini görecektir yani. Şimdi dostlar görüntü bu şekilde. E, bu görüntü e, bu hayvanın yaşam standartlarını tamamen karşılıyor. Ekstra olarak şuraya bir su kabı koyabilirsiniz. Küçük böyle kapaklar. Kola kapağı olur, su kapağı olur. E, onlardan köşeye koyarsanız e, su içecektir. Ama e, şart değil, günlük fıs fıs yaparsanız ona gerek yok. Şu şekilde nemi çok seviyor bu bunlar. Şöyle. Nemi dediğim gibi çok seviyorlar. Yok, balçık kıvamında değil tabii ki de ama e, nem bir yüzde seksen yüzde doksan civarlarında olsun. Yani nemi çok seviyor bu canlılar. Nem şart. İki günde bir, üç günde bir e, fıs fısla biraz e, şu bölgeye veya bir bölgeye e, nemi biraz fazla yaparsanız canlı için çok daha iyi olur. Kardeş de burada zaten. Şöyle. Yani canlımız da burada. Şöyle kımıl kımıl. Bunu şöyle yerine. Şu an çiçekte. Arkadaşlar tekrardan dediğim gibi e, bu arkadaşı e, besleyecekseniz, e, beslemeye karar verdiyseniz ve e, yaşam alanı oluşturmaya başladıysanız e, en dikkat edeceğiniz şey bunun kaçamayacağı e, bir yaşam alanı oluşturmak. Zaten yaşam standartları çok basit. E, bir zeminde Hindistan cevizi torfu, e, bir de saklanabileceği bir kayalar falan veya küçük bir mağara yapılabilirse çok daha iyi olur canlı için. Zaten bu canlıya e, güzel bir yer yaptığınız zaman, yani hayvanın e, sevdiği bir yer olduğu zaman burası, e, bu hayvan e, kaçmaya çalışmıyor. Kesinlikle yerinde kayanın altına giriyor. E, yemini veriyorsunuz, yemini yiyor. Çok büyük bir alana ihtiyaç duyan bir canlı değil bu. E, kendi doğasında da. Dostlar genel olarak teraryum bu şekilde, yani yaşam alanı bu şekilde olması gerekiyor bu canlının. E, basit zaten kurulumu. E, tüm hobicilerin e, oluşturabileceği bir e, yaşam şartları var. Ya zor değil e, ve masraflı da değil.
Ama dikkat etmeniz gereken tek şey dediğim gibi yani profesyonel kaçıcılar. Ee, çok çiyan kaçıran hobici denk geldim ve duydum. Yani bu hayvanın kaçmasını istemezsiniz. Yani bu hayvanın evde, e, geziyor oluşunu düşünmek istemezsiniz. Çünkü, e, sonuç itibariyle etçil bir canlı ve, e, savunma mekanizmaları olan bir canlı. E, ısırabilir, sokabilir. Bunları göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Onun haricinde bakımı oldukça keyifli, beslemesi oldukça kolay. E, eklem bacaklı türü. E, etçil dediğim gibi arkadaşlar bu canlı. E, böcek ve, e, kurtlarla besleniyor. Yani arkadaşlar tartara dubia veya ne bileyim moryo kurdu, un kurdu gibi böcek türleriyle, kurt türleriyle besleyebilirsiniz bu canlıyı. E, onun haricinde ekstra bir şeye gerek yok. Ekstra bir şeye ihtiyaçları olmuyor. Genel olarak yaşam standartları bu şekilde. Dostlar, e, bu canlının kapağını ben şu şekilde yanlardan kapatacağım. Aynı zamanda üstüne de şöyle tam bu boyutta bir tane daha saklama kabı var. Üzerine de onu koyacağım ki, e, şuralardan, şu köşelerden esneyip çıkmasın hayvan. Ya zaten bundan bu şekilde de çıkabileceğini düşünmüyorum ben. Ama ben yine de işimi sağlama almak istiyorum. Yani siz de öyle yapın. İşinizi her zaman sağlama alın. Hani, e, bir yaşam alanı, bir teraryum kurarken, e, aklınıza, e, şu soru geliyorsa, acaba kaçar mı? E, sorusu geliyorsa kesinlikle, e, tüm önlemleri alın. O soru kafanızdan gitsin. Çünkü benim aklıma ne zaman acaba kaçar mı desem oradan bir şey kaçmıştır yani. Corn snake'im çok kaçtı mesela benim. E, teraryum kuruyordum. Köşeden esnetiyordu. Kaçıyordu hayvan. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Dostlar şimdi, e, yemek atıp, e, stresi sokmak istemiyorum. Şimdi daha yeni geldi. E, sonrasında bir yemlemesini falan da çekeriz videosunu. E, buradan paylaşım yaparız. E, videomuz bu şekildeydi. E, bugün, e, çiyan nasıl bakılır, e, yaşam yeri nasıl olması gerekiyor, yaşam alanı nasıl olması gerekir. E, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Videolar gelmeye devam edecek. E, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. E, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.